Cipstir, kuru yemiştir.
Hocam çok nadir yani.
Nadir bile olsa yemeyeceksin. Eso. Böyle bir çayın, bir çay bardağının içine 20 tane şeker atmıyorsun değil mi? Küp şeker. Tamam. Evet, hop. Evet, çık öne. Oba. İki tane büyük pizza yemiyorsun herhalde tek başına. Hop, devam et. Evet, çık öne doğru. Oba. İki kol. İki el. Haydi hop. Evet. Öne doğru. Oba. Devam et. Hop. Evet, son. Al bakalım bunu. Aferin oğlum. Geç oğlum. Enes.
Tamam hocam.
Ama cam kırıkları ne iş var?
Ne?
Cam kırıkları.
Ya burada kırıyorlar. Bira şişiyorlar mı? Ne yapıyorlar anlamadım. Evet. Dur oğlum. Hop. Evet, çık öne doğru. Al bakalım. Evet. Ortada. Bekle. Hop. Evet. Çık öne doğru. Oba. Bravo. Evet. Dikkat et, kamera geliyor. Hop. Aferin Enes. Çık öne doğru. Al bakalım. Hop hop hop. Ona bir yatıştı lan öyle. Dikkat et. Hop. Evet, çık öne doğru. Oba. Evet, dinlen. Bravo beyler.